Merhaba, ben Serkan Kasapoğlu. Gemlik Mesleki Eğitim Merkezi Müdür Yardımcısıyım. Projeyi ortağım Sidar Çelik'le beraber planladık. Sidar Çelik de Eşrefzade Meslek Lisesi'nde öğretmen. İkimiz de deniz kenarı bölgelerde öğretmenlik yapmaktayız. İkimizin de problemleri bu noktada biraz ortak. Ee, sahil kenarlarında e, belediyelerin duş alma alanları var. Bu duş alma alanlarında belediye çalışanlarının sürekli şöyle bir şikayeti olduğunu kulağımıza geldi. Oradaki fıskiyeler, basma tuşları, yani suyu açma kapama tuşları düzenli olarak kırılıyor. Bu kırılmaya bağlı olarak da sürekli değiştiriliyor ve bunlardan bir tanesinin bir bataryanın yüz otuz yüz elli lira arasında olduğu e, söylendi. Yani bugün çok ciddi bir kayıp, milli servet kaybı ve sürekli ortaya çıkan bir iş gücü. Bu bir türlü engellenemiyor. Bunu basmalı denenmiş, işte e, tutup çekmeliler denenmiş ve hepsi kırılmış. Personelle konuştuğumuzda şöyle bir talepte bulundu kendileri. Dediler ki bize sensörlü bir tane olsa, bu su, hani insanlar duş alırken sensör görse, normal çeşme mantığı gibi kapansa, evet olabilir dedik. Bunun yenilenebilir enerjiye aktarılan kısmı da şu. Bu sistemin e, sensörün bir elektriğe ihtiyacı var. Bu elektriği biz yenilenebilir enerjiden, yani güneş enerjisinden e, sağlayacağız. Güneş enerji panelini e, si, e, duşun üzerine koyacağız. Bu sayede e, hem duş alımını sağlayacağız hem de güneşten aldığımız elektrikle yeniden bir elektrik hattına ihtiyaç duymayacağız. Çünkü kendi elektriğini kendi karşılıyor olacak.